E Y T'liye vergi iadesi. Borçlanma yapanlar ne kadar parayı geri alacak? Kimler yararlanacak? Bordroya nasıl yansıyacak? Emekli olan E Y T'lilerden çalışmaya devam edenler, borçlanma için ödedikleri paranın bir kısmını vergi indirimi yoluyla geri alabiliyor. Peki iade tutarı nasıl hesaplanıyor? Kimler nasıl yararlanıyor? İşte detayları. Prim ve yıl şartını tamamlayan E Y T'liler emekli aylığına kavuşurken, çoğunluğu çalışmaya devam ediyor. Çalışan E Y T'liler eksik primlerini tamamlamak için eğer askerlik, doğum gibi hizmet borçlanması yapmışsa, bunun için ödediği paranın bir bölümünü vergi iadesi yoluyla geri alabiliyor. Son beş yıl için imkan var. Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödenen borçlanma tutarları vergi matrahından indirilebiliyor. Belge işverene verildiği aydan başlayarak, takvim yılı sınırlaması olmaksızın, ödenen tutarın tamamı gelir vergisi matrahından düşülüyor. Böylece net maaşları ödenecek vergi kadar artmış oluyor. Bu haktan yararlanmak için hem borçlanmanın yapıldığı tarihte hem de vergi iadesi başvurusu yapılan tarihte çalışıyor olmak gerekiyor. Ayrıca, vergi kesintisine tabi ücret geliri elde etmek ve borçlanmaya ilişkin ödeme belgesinin iş yerine verilmesi gerekiyor. Vergi iadesi imkanından yararlanabilmek için borçlanmayı yeni yapmış olmak da şart değil. Askerlik ya da doğum borçlanması yapanlar daha önce vergi indirimi hakkından yararlanmamış ise beş yıllık zaman aşımı süresince vergi düzeltme talebinde bulunarak geriye dönük indirim hakkından yararlanabiliyor. Bu beş yıllık sürenin hesabı, ödemenin yapıldığı tarihi takip eden takvim yılından başlıyor. iki bin on sekiz yılı ve sonrasında borçlanma yapanlar, bu yıl talepte bulundukları takdirde bunu vergi matrahından indirebiliyor. iki bin on yedi yılı ve daha önceki bir tarihte borçlanma yapmış olanların şu an vergi düzeltme imkanı bulunmuyor.